İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Ayasofya Camisi'nin sembol kedisi Gli'nin hayatını kaybettiğini duyurdu. Şimdi haberimizin detayına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayasofya Camii'nin yeniden ibadete açılmasıyla gündeme gelen Gli isimli kedi yaşamını yitirdi. 16 yıldır Ayasofya'da yaşayan Gli bir süre önce rahatsızlanmıştı. Gli'nin ölümünü İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Twitter'dan yaptığı paylaşımla duyurdu. Vali Yerlikaya, Gli'yi kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum. 24 Eylül tarihinden beri Levent'teki özel bir veteriner kliniğinde tedavi gören Ayasofya'nın kedisi Gli yaşlılığa bağlı olarak maalesef yaşamını yitirdi. Seni hiç unutmayacağız dedi. Peki Gli kimdi? Gelin ne mi oldu olarak Gli'nin yaşam serüvenine bakalım. 16 yıldır Ayasofya'da yaşayıp misafirleri ağırlayan Gli, 2004 yılında görevli kulübesinin çatısı altında doğdu. Doğduğu günden bu yana Ayasofya'nın içinde yaşadı. Bu yüzden Ayasofya'nın kedisi olarak biliniyordu. Müze olan Ayasofya yerli ve yabancı birçok turisti ağırlıyordu. Bu nedenle Gli'nin şöhreti de dünyaya yayıldı. Sevimliliğiyle dikkatleri üzerine çeken Gli, ziyarete gelen turistlerin de kalbini çalmaya başardı. Son derece sıcakkanlı olan Gli, fotoğraf çektirmekten hoşlanıyordu. Yılda 3,5 milyon ziyaretçinin gördüğü Gli, dünyada en fazla fotoğrafı çekilmiş kedi unvanını elinde bulunduruyor. Ancak Gli'nin asıl şöhreti 2009 yılında geldi. Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu dönemde eski Amerikan Başkanı Barack Obama'nın Ayasofya ziyareti sırasında çekilen fotoğraf karesine girdi. Şaşı olarak doğan Gli'ye oldukça iyi bakılıyor, özel mamalarla besleniyor, veteriner muayeneleri aksamıyor, hatta Gli'nin bir Instagram hesabı bile bulunuyor. Ayasofya'nın cami olmasının ardından ise Gli'nin akıbeti merak konusu olmuştu. İsminin değişip değişmeyeceği tartışmaları başlamıştı. Ancak Uluslararası Sosyal Medya Derneği Avrupa Başkanı Mehmet Ali Ardıç, Gli'ye isim aradıklarını söyledi. Ve bu durum sosyal medyada konuşuldu. Ancak AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Tevfik Mehmet Göksu da Ayasofya'nın sembol kedisi Gli ile ilgili paylaşımda bulundu ve Gli artık daha rahat dedi. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.